İnanılmaz bir skandalın belgelerini, ortaya çıkışını anlatacağım. Bir bağış skandalı. Bu işin merkezinde Ümmet Vakfı var. Ümmet Vakfı. Müslüman kardeşlerin Türkiye'deki uzantısı, adeta paravan gibi kurulmuş bir yapı. İstanbul'da, Fatih'te, malum çevrelere son derece yakın. Bütün bu İslamcı grupların gruplarla iç içe ve Müslüman halkımızdan bağış toplayan bir yapı. Şu anda aktif, şu anda banka hesapları var, girebilirsiniz. Mısırlı bir araştırmacı gazeteci Maher Fargali diyor ki Müslüman kardeşler İhvan'ın tek bir kampanyada Gazze için, Gazze'de ölen çocuklar için başlattığı kampanyada beş yüz milyon dolar çalındı diyor. Şimdi bunu da nasıl fark ediyor? Diyor ki ya diyor İstanbul'da bir vakıf var. Vakf el Ümme, yani Ümmet Vakfı. İhvan bağlantılı kuruluş, kuruluş, bu kuruluş parayı topluyor ve iki bin on üçten beri faaliyet gösteren bu vakıf bu paraları zimmetine geçiriyor diyor. Zimmetine geçiriyor. Peki olay nasıl ortaya çıkıyor? Hamas'ın içinde, bakın Hamas'ın içinde bir üye, genç bir üye Halit Mansur bir sosyal medya hesabı açıyor. Ocak iki bin yirmi dört yılında diyor ki ya diyor bir usulsüzlükler oluyor. Yani yapılan kampanyalar var, bağışlar var. Belgesiyle, bilgisiyle çocukcağız yazmaya başlıyor. İnsanlar İsrail bombaları altında ölürken buradaki saf Müslümanlar aman çocuklara biz yardım gönderelim bilmem ne yapalım diye dilinden dişinden eteğinden arttırıp oraya beş kuruş on kuruş verirken abi bir de şunu düşünüyorum, beş yüz milyon dolar dediğin para yani mümkün değil Türkiye'de toplanmaz. Dolayısıyla arkaya bakıyorsun, açıklamaya, açıklamaya bakıyorsun. Hamas ilk defa çıkıyor diyor ki Ocak iki bin yirmi dörtte bazı kurum ve kişilerden uzak durma ve onları ifşa etme başlıklı resmi bir açıklama yapıyor. Diyor ki bizim bu Ümme Vakfı'yla hiçbir ilişkimiz yok Gaz-, Gazze konusuyla ilgili olarak. Hamas'ın yetki vermediği kişiler bağış toplamış, toplanan paralar da hak sahiplerine ulaştırılmamış. Bir sürü ismi ifşa ediyor Hamas. Diyor ki bunlar diyor ismen suçluyor ve ilişkimizi kestik diyor. Ve diyor ki Fargali'ye göre, araştırmacı gazeteciye göre diyor ki bu Vakfel Ümme bir takım medya bağlantılarıyla, El Cezire bağlantılarıyla, belli din adamları ve kanaat önderleri, T V kanalları, gazeteler, dijital medya ve Türkiye'deki bağış kampanyaları üzerinden Gazze için büyük paralar topladı diyor. Acaba bu iş bu kadar basit bir üçkağıt mı? Yoksa Türkiye'de siyaset sistemi içinde bağlantıları olan, finansal izi gerçekten takip edilen bir iş mi değil mi? Bence asıl tartışmamız gereken, asıl araştırmamız gereken nokta bu. Bunun peşini bırakmayacağım ve yarın öbürsü gün tabii ki bakacağım.